Tavuklu mercimek çorbası tarifi. Malzemeler: 2 adet tavuk baget, 1,5 su bardağı kırmızı mercimek, 1 adet soğan, 2 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı süt, 5 su bardağı oda sıcaklığında su. Tavuk bagetleri haşlamak için 2 su bardağı sıcak su, 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber, tuz. Hazırlanışı: Tavuk bagetleri küçük bir tencereye alıp üzerine 2 su bardağı sıcak su ekleyin ve yumuşayana kadar haşlayın. Bagetleri sudan çıkarıp soğumaya bırakın. Ayrı bir tencerede 3 yemek kaşığı sıvı yağı kızdırın. Yemeklik doğradığınız soğanı ekleyip yumuşayana kadar kavurun. Unu ekleyip 1 ila 2 dk kavurun. 5 su bardağı su ve bagetleri haşladığınız sudan 1 su bardağı tavuk suyu ekleyin. Yıkayıp süzdüğünüz mercimekleri ekleyip karıştırın. Kapağını kapatıp kısık ateşte mercimekler patlayana kadar pişirin ve blenderdan geçirin. Soğuyan bagetleri didip çorbaya ekleyin. Sütü de ekleyip bir taşım daha kaynatın. Tuzunu ekleyip ateşten alın. Kalan 2 yemek kaşığı sıvı yağı küçük bir cezvede kızdırın. Toz biberi ekleyip karıştırın ve bir taşım kaynatıp ateşten alın. Kavrulmuş toz biberi servis sırasında çorbanın üzerine gezdirin.